Evet arkadaşlar, Kaiserpunk'la karşınızdayız. Bakalım oyunda Türkçe var mı? Language'larda mutlaka vardır Türkçe ya. Anam yokmuş. Şey mi yapsak? Tayce yapalım o zaman. Neyse, burada şey yokmuş. Tutorial falan varmış. New diyelim. Option'lara bakalım. Option'larda neler var? Auto save'imiz var. Tamam, on dakikada bir save yapacak. Müzik chart chart falan. Aa, burada şeyleri varmış. Videoda. Bu nasıl bir screen resolution'un? Baba ne yaptın lan? Burada bin dokuz yüz yirmiye bin seksen normal yok mu ya? High mic diyor ama neyse, bunu accept yapacağım. Audio'dan master volume kalsın, müzik volümü bir kısacağım. Diğerleri kalsın bence. Bir sorun yoktur diye düşünüyorum. Şöyle bir çekelim. Tamam, bunu da accept yapalım ve back'e gidelim. Oyun nasıl bir oyunmuş ona bakalım. New oyun. Ee, tabii ki tutorial oynayalım. Tutorial oynayalım ki burada City Building Basic. Hemen City Building Basic'e bakalım nelermiş. Zelena duymasın. Vallahi duymasın ha. The Last of Us iki ne kadar pekala? Büyü yapacağı kesin. Burada da şehir geliştiriyoruz büyük ihtimalle arkadaşlar. Biraz da Steampunk'a benziyor. Yalnız İngilizce bin elli T L. <clears throat> Yani Last of Us iki alınır ya. Yalan yok. Hani Hogwarts mı Last of Us iki mi dersen sanki Last of Us iki der herkes. Zelena hariç. Continue.
A battalion of battle-weary soldiers, having deserted the relentless conflict, returned to their once familiar land, only to discover a haunting sight, a desolate wasteland of ruins. Amidst the crumbling remains of a nation, they encounter the lingering echoes of war, grappling with the ghosts of their past and the harsh realities of a world forever changed. Undeterred, they rally together, fueled by a resilient spirit to rebuild not just their lives, but also their shattered nation.
Oyunun görselleri güzel görünüyor. Evet. Bu adam yaşıyor hala. Ben de olsam onu alırdım ya. Evet, şu anda savaş halindeyiz ve savaştan çıkmış halimiz gibi görünüyor. Ama harp devam ediyor büyük ihtimalle ve biz ona göre şehri kuracağız. Şu an sinematikte. Tabii ki sinematiği geçebiliriz ama geçmeye gerek yok. Evet, bazı yıkık yerleri temizlemiş şeyler. Adamlar güzel. Yeni projeler yapılacakmış onları şey yaparken. Tamam, güzel. Ha, şimdi başladık burada. Bayağı da epey şeyler varmış. Bu bizim büyük ihtimalle paramız. Tamam. Şu laborars'larmış. Tamam. Onlardan yok zaten. Bunları manufacturer'lar yapmamız gerekecek. Bu adamlar lazım. Teknisyenler. Ondan sonra specialist'ler. Bu da bizim sağlığımız. Ee, büyük ihtimalle halkın sağlığı diyebiliriz. Bunlar varmış bizim elimizde. Oyunu hızlandırıp durdurabiliyoruz. Şurası neymiş? Elektrik lazımmış. Burası da neymiş bu? Su. Evet. Burada bir nokta bir K neymiş ya? Bu kadar bir tahtamız varmış. Bu kadar bir brick tuğlamız varmış. Bunlar onlar. Concrete. E, Concrete'in Türkçesini nasıl çevireceğim bilmiyorum ya. Glass, cam. Şey gibi ya. Beton desem değil. Ama neyse işte öyle bir şey. SimCity ne oynardık doğru ya. Ama Green Hell nasıl bir oyun? Green Hell aslında çok güzel bir oyun ama zor bir oyun. Hiç mi oynamadın ya hakikaten oyunu özüm? Ben, Ali'nin dediği gibi bayağı bir oynardık deli gibi ya. Kamera rotation diyor.
Nasılmış kamera rotation'ları? Galiba ha şöyle. Lan oğlum çık şuradan. bir. Ha, press bir iki falan varmış. iki üç. V A S D. Ya da Q ve E ile de döndürebiliyoruz. Aynen doğru. Q ve E. Standarttır bu tarz oyunlarda. Şöyle geri çekebiliyoruz. Şu kadar bir alanımız var. Ve buraya bir şeyler kuracağız. Hadi bakalım. Bunu yaptık. Shelter kurmamız lazım. Evet. Yani evsizler için shelter'lar kurmamız gerekiyor. Onu nereden kuruyormuşuz? Ona bakalım. Onu da büyük ihtimalle Citizen tier'lerin, yani bir, iki, üç diye yükseliyormuş onların tier'leri. Nereden kuracağız pekala? Onu gösteriyor mu bize? Onlar da şuralarda. Hmm. Tamam, ne yapıyoruz şimdi? Laborer House yapmamız lazım. İki tane Laborer House yapmamız lazım. Building şeyi nerede ona bakmam lazım. Herhalde şu ya. Yok, o mining'miş. Şurasıymış. Yanıp sönüyor zaten. Laborer House. Evet. Şimdi şöyle dibine mi kuralım ya? Değil mi? Bence dibine kuralım. Bir dakika. Şunlar dönüyor mu? Şunun dönme şeyi var mı acaba? Çok ilginç. B A S D değil de Q E ile döner diye düşünüyorum ama şununla da dönmüyor. İlginç. Bunun bir döndürme şeyi vardır ya. Şuralarda yazması lazım. O zaman Q E değilse A D de değil, Z C mi acaba? C ne? Allah Allah. Şunu döndürsem iyi olacak. Neyse, dönme. Aha, böyle yapsam. Yani garip olacak ama yapacak bir şey yok. Bir tane de yana koyacağım bunu. Yani en azından öğreniyoruz be.
O ne? Samsung E iki yüz elli ne? Zelena hoş geldin. Nasılsın? Teşekkür ederim. Evet, bunları kurduk. Laborer house'ları kurduk. Güzel. Şimdi bize diyor ki Connection Headquarters'la yol yapmamız gerekecek. Tabii ki yolu da yapalım. Yolu da şöyle yapıyoruz. Evet, yolu da yaptık. Mis mis. Daha ne olsun. Güzelmiş ya bu. Hangi building repair yapacağım ben? Af buyur. Burada he, şunlar galiba. Bu neymiş? Burada deposit varmış. He. Tamam. Maden orası. Oraya bir yol çekeceğiz. Yaparız. Onu da yaparız ya. Şimdi repair yapmak neresi acaba? Vallahi bizler de iyiyiz. Seni gördük. Daha iyi olduk. Bu arada bir laf geldi biliyor musun Zelena? Hemen ispiyonlayacağım ha. Ali bir şey dedi. Ama kendi söylesin ya. Ben demeyeceğim. Tamam. Repaired building diyor. Repaired building ne demek? Buralardan hiçbiri de yanıp sönmüyor. Hangisi repaired olacak diye. Bir dakika şuna bakalım. Multiple clicks'lerle to build surface in the ha. Demolish var, move var, copy var. Copy ile ne işimiz var ya? Hocam bunlar ne? Ha bak bu evler yapılacakmış. Tamam. Şimdi geldi. Bunları build yapacağız. Repair diyor. Yap bakalım. Oo, bu artık sabaha kadar repair olur. Ama dur, hızlandı. Bunu da repair yapalım. Adamlar falan gelmiyor değil mi? Kendi kendine repair oluyor galiba bu. Yok ya, şurada çalışanlar var gibi.
Aynen o da öyle dedi. Zelena'nın gazabından kork dedi. Öyle dedi. Param olsa Hogwarts değil de Last of Us iki alırım dedim. Hah geldi büyü. Büyü geldi. Büyü geldi efendim, büyü. Ultilerle geliyor aynen. Aha bunlarla da connection yapacağız. Oba. Lan oğlum burası çok uzak oraya. Merkeze. Şu binalara herhalde connection yapacağım ya. Bu nasıl connection lan? Connected building. Oğlum burası çok garip bir yer ha. Demin buraya bastım. R L B. Allah Allah. He, R'ymiş lan. Vay arkadaş. Bunu pekala nereye ko- Oo! Buraya geleceğiz, geleceğiz. Burada da madenler var. Bayağı büyükmüş ha. Şaka maka. Bizim yerimiz neresi? Bizim mekan neresi onu bilmiyorum. Oha buralar şey. Haritada bizim esas yer neresi onu bilmiyorum. Bence biz buralarda bir yerlerdeyiz ya. Fazla ileri gitmeyelim biz. Bizim ana yerimiz neresi lan hakikaten? Onu bulmak lazım. Bir de bunları götürüp oralara yerleştirmek lazım. O yüzden şu şuradaydı. Bizim ana üssümüz şurası olabilir mi? Olamaz. Nasıl olabilir mi? Burası da değil. Bura hiç değil. Baba.
Oğlum bizim yerimiz neresi? Allah Allah. yüz yirmi falan diyor. Tamam, bunları alacağım da bunları ben nereye götüreceğim onu bilmiyorum. Bence şuraya bir yol yapalım ya. Bunların ikisini birleştireceğiz galiba. Onun için B'de cycle diyor. Tamam. Bunu alabiliriz. Hocam yaptım işte bunu. Daha ne istiyorsun ya? Vay arkadaş. B'yi yapmıyor ya. B modeller şey yapıyor ama şeyini yapmıyor. Ah ah, bunu nereye yapacağım ya? Tamam, şurada bir yere bağlayalım bunu ya. Ah. Buraya koydum. İlginç. Tekrar alalım. Burada bir yerdeydi o evler. Nerede? Şunu bir şöyle yapalım. Ne oldu ne oldu? Büyü yaptım tutmadı hocam. Ne demek tutmadı ya? Lord hoş geldin. Hoş geldin. Yeni gördüm. Afiyet olsun Ali. Bu da buradan hemen şöyle evimiz şurada bir yerdeydi ya. Bulacağım evi. Şurada. Heh. Tamam. Bunu da al hocam. Şimdi bunu da şuraya getir. Bunu da şöyle bir yere koyalım diyeceğim de. Bunu şöyle bir çevirelim.
Ha, buraya olmuyor. Hmm. Buraya olur mu? Olur. Olmazmış. Tüh lan, onu koyduk oraya. Buna yer kalmadı değil mi? Vay arkadaş ya. Burası da tren istasyonu gibi bir yer ha. Şurada bir yer mi var? Hayır. Ama şu anda binaları connect yapamadık biz. Bunu da al. Olmuyor böyle. Abi bunlar yolla connect olmayacak mı ya? Evet. Bu oyunda böyle bir oyun arkadaşlar. Yok yok üç çıkmıyor. Asanı değiştir demiş. Alt oynaman lazım. Skoru yoksa tutmaz. Acaba neyin skoru? Bu çırak asası abla. Bu asadaki büyüler stajyer büyücüler için geçerli. yirmi metreyi geçmiyor. He. Senin asaya ejderha kanadı bulalım kardeşim. Jiletgillerden ne iş? Jiletgiller kim? Bilmiyorum vallahi. Tanımıyorum onları. Evet, bu oyunda böyle ilerleyen bir oyun arkadaşlar. Tabii ki şunun nasıl birleştirileceğini ben henüz anlamadım. Kaiserpunk'ta böyle bir oyun. O zaman ne diyelim, bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.